Ki bak yani M C U'nun bu kadar iyi yani şey yapılması, M C U'da bir bu kadar güzel yapılmasının sebebi şu. Arkada hep Thanos vardı. Hep birini bekliyorduk. Thanos'u o kadar güzel büyüttüler ki. Ya Thanos normalde evet şeyde Marvel'ın evreninde kötü bir karakter ama en iyi kötü karakter falan değil bu arada. Yani ondan çok daha iyi kötü karakter var Thanos'tan. Hani Thanos normalde çizgi romanda pussy peşinde koşan bir herif. Ya ölüm diye birisi var. Ölüm kadın. Kadını kadına diyor ki ben senin için ne yapam? Simp Lord bu Thanos. Senin için ne yapam ablam diyor. Dünya evrenin yarısını öldür diyor. Yapayım hemen ablam deyip evreni o yüzden öldürüyor. Bu arada neden bu tamamen? Ciddi söylüyorum. Bütün neden bu. Thanos'un bütün nedeni bu yani. Bu kadar basit. Ölüm de bu arada başından gitsin diye şey yapıyor. Zaten yapamaz. Geri zekalı bu diye şey yapıyor yani Thanos'a. Diyor ki abi hadi git yüz elliyi öldür. Hadi uğraştırma beni falan diyor. Ondan sonra ölüm de Deadpool'la sevişiyor. Bu, bu yani. <laughs> Cidden bütün hikaye bu yani. O yüzden M C U'da çok daha güzel işlenilmiş durumda.
Pumping the diamonds and wood, still independent. I'm signed with the hood. We don't talk every day, but this shit understood. Southern player, this the Cadillac shit. Blaze chopping like a battle axe hit. Wood grain wheel, diamond on the ear, gold teeth.
Filmdeki çok güzel Thanos yani.
Man, this shit more than the music. This southern shit up in my veins. I'm trying to meet up with Tip in the show in the vision so he can just give me the range. I'm all for unity. I'm trying to build my.
N B A All Star izleyecek misin? Bugün mü All Star?
Don't be confusing me. Promise I'm not really fooling you.
İzlerim.
Try me, you be on the shirt. Niggas don't know no better.
Ultron'u harcadılar bu arada. Ultron M C U'da çok kötüydü.
Hard when you got it.
Çok kötüydü.
Crackers talk. Ain't no victim mentality.
üç Mart'ta, okey.
Call this fate what it is. Fuck all that.
Ultron o kadar kötüydü ki M C U'da.
Niggas not tapped in, but it's cool. I've been here.
Yani harcandı. İnanılmaz harcandı.
I got two in the trunk, put it to your lip. How the fuck I'ma
Ultron çok iyi bir karakter. İnanılmaz iyi bir karakter aslında. Yani net harcandı o. Ama onu harcamaların sebepleri de var. Çünkü şimdi Ultron'un en yani Ultron'da birçok şey eksikti. Şimdi yani bir kere Tony Stark yapmıyor.
Bitch, you be talking that hot shit, you get.
Richards yapıyor. Fantastic Four'un mister Fantastic yapıyor. Ben Fantastic yapıyor demişim. Hank Pym yapıyor. Hank Pym'i atlıyorsun bir kere. Yani nar- narsistik bir herifi atlıyorsun. Evet, Tony Stark narsistik ama Hank Pym kadar değil. Hank Pym üst derecede. Aynı zamanda bütün bu Ultron evrenini çözen, Ultron'un hikayesini çözen olay işte Fantastic Four var. Fantastic Four zamanında geri gidiyor, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Onları da çıkarıyorsun. Bok oluyor bir anda. Yani birçok şeyi de kaçırıyorsun. Orada ana ana hikayeyi kaçırıyorsun şeyde. Onlar da hani o karakterler ellerinde olmayınca, Fantastic Four falan olmayınca, bir de Ant-Man de çok kötü. M C U'daki Ant-Man hiç kimse siklemiyor bu arada. Hani olmak için var o Ant-Man.
Cidden o Ant-Man tamamen olmak için var. Yani bir, cidden bir ara kesinlikle düşündüler. Acaba Thanos'un götüne sokup da büyütsek mi? Acaba böyle mi etkili olur? Filan diye de düşünmüşlerdir kesinlikle. O toplantı geçti eminim.
Treat me like Karen or maybe like Chad. Not Mister Floyd, not Central Bland. Treat me like I just inherited wealth. Treat me like you didn't garnish my land. Greet me like equal, don't matter my shade. It's dark in these shadows, we hidden the gallows, the shallowest grave.
E, bu arada e, M C U'daki ben Thor'u seviyorum.
Sway. Treat me like
Yalan yok. Bence M C U'daki Thor çok güzel bir noktada. E, karakteri insanlaştırdılar. Bu da çok önemli. Çünkü karakterin tanrı olması insanların çok sıkıcı da geliyor insanlara. Ben tam tersine Russo'ların bunu yaptığını çok beğeniyorum. Çok doğru bir karar.
I'm not for everyone,
Çok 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 doğru bir karar arkadaşlar. Thor'u nerflemek çok önemli bir şey. Thor çok O P bir karakter normalde veya herhangi bir tanrısal karakter tanrı çünkü.
Shoot from half court.
Tanrı abi.
In your head, you gon'
Tanrı olunca bir noktada nerflemen gerekiyor. Çünkü çok sıkıcı geliyor insanlara. İnsanlar şey yapamıyor. Hani bağ kuramıyor herifle.
shaming, you don't ever share the blaming.
Yani bağ kuramıyorsun herifle. Yani çünkü diyorsun ya, ya bu şey gibi.
Money than you from these how people move, cause they all move.
Mesela Miss Marvel şeyde yoktu ya, hatırlıyor musunuz? Bu e, Infinity War'dan önceki neydi ya? Infinity War mıydı? Ondan önceki neydi?
Y'all is just settling. All of you niggas wanna talk about choice.
Infinity War yok, doğru. Infinity War'da hiç şey yok. Infinity War değildi ya. Ondan önceki neydi?
The cops in the hood just to pass out the bricks. I'm yelling for twelve, suck on this dick.
Yo doğru, Infinity War. Doğru, doğru, doğru düşünmüşüm. Infinity War. Infinity War'da hiç Miss Marvel'i görmüyoruz ya. Görmemizin sebebi var. Miss Marvel oraya gelirse O P olacak, biliyoruz. O P as fuck çünkü karakter.
It's all in your head.
Mutsuz olacak abi.
Worth more.
Ya çünkü teknik olarak Mi-, Ka-, e, Miss Marvel, Captain Marvel oraya tek atabilecek bir şey.
The cops, they just kill my sister.
Miss Marvel yanlış söylüyorum. Captain Marvel oraya tek atabilecek bir güçte.
Pills, but that's not really me.
Onu biliyorlar. O yüzden getirmiyorlar.
To enjoy myself when I'm
Endgame'de ta olayın en sonunda geliyor. Zaten olayı yenmişler. Böyle bir hani bir sürüp geçiyor.
cause it lead the truth. My spirit is loose. My seeds turn to fruit.
Biliyor çünkü yani. Çünkü O P.
Y'all are just fishy like sushi.
Yani O P karakteri sokamazsın. Sokmaman gerekiyor.
Cannot trust y'all niggas. I've been gone away for so many days. I traveled the world, so I am not
Yani O P'u o yüzden sevmiyorum. Ben O P karakterleri o yüzden sevmiyorum. O yüzden mesela Thor'u da biraz daha böyle aşağı çekmeleri hoş bir şey. Daha böyle insana çekmeleri daha hoş bir şey. Captain Marvel nasıl nerfleyecekler? Nerflemeyecekler abi. Captain Marvel ne yapacaklar biliyor musun? Çok basit. Kozmik eventler dışında sokmayacaklar o hiç M C U'ya. Ultra kozmik eventlerde sokacaklar. Böyle hani Galactus geldi böyle pipeti soktu dünyayı emmeye başladı. O noktada sokacaklar. Onun dışında sokmayacaklar. Çok basit yani. Oplamasın, nerflemesinler. Böyle Galactus geldi pipeti soktu diye tam çekerken hayırdır diye gelecek. Onun dışında gelmesin. Gerek yok.
Galactus çok güzel olacak. Aynen aynen. Karakteri de şöyle yapıyorlar. Uzayda çok düşman var. Dünyaya gelemem. Siz takılın dünyada deyip gönderiyorlar. Var öyle karakterler ya. M C U'da O P karakter çok var. Atom var mesela. Ee, Atom muydu o herifin ismi neydi? Ee, Atom'du galiba herifin ismi. Atom Atom. Atom'du diye hatırlıyorum. mister Atom. Captain Atom aynen. mister Atom. Yok, hayır. O değil. Neydi ya? Hayır, o Atom değil. At- Atom'la ilgili bir şey, ismi var herifin. Yok yok. Ee, Marvel'da da olan var. Şeyin kullandığı. Ee, Doktor Doom'un kullandığı. Doktor Doom Allah olmak için bu herifi kullanıyor ya. Nova mıydı o? Molecule Man. Heh, Molecule Man. Molecule Man. A- Atom deyince unuttum. Molecule Man abi. Molecule Man dünyanın en O P karakteri. Çünkü adam bütün moleküller. Adam molekül. Yani bütün moleküller ama hani sadece bir evrende değil, bütün dünyadaki, yani bütün evrendeki moleküller. Yani adam o yüzden O P. Adam her şey. Yani var olan her şey abi. Beyonder falan değil arkadaşlar. Direkt daha da O P. Adam her şey. Adam evren. Yani bütün evren o adam. Yok, One Above All'dan da güçlü teknik olarak bu. Çünkü Doktor Doom bu herifi Molekül Man'i manipüle ederek One Above All'u öldürüyor. Sonra Doktor Doom One, One Above All oluyor. Ya o yüzden o kadar O P. E Allah işte Allah oluyor. <laughs> Ya ben şeyi çok seviyorum. Doktor Doom'u çok seviyorum. Doktor Doom çok güzel bir karakter. Doktor Doom dünyanın en güzel... Adam bak herkesten o kadar nefret ediyor ki Allah oluyor. O kadar iyi ki yani karakter. Bak yani adamın özel gücü falan çok fazla yok. Sadece akıllı. Adam diyor ki hepinizden nefret ediyorum, ben Allah olacağım. Sonra da oldu diyor. Toplanıp Allah diyorlar yani. Müthiş bir şey ya. Müthiş yani. Adam grindliyor ya kendini. Çok iyi. Doktor Doom'un M C U'ya gelmesini çok bekliyorum. Doktor Doom'un kesinlikle ve kesinlikle şeye gelmesini çok bekliyorum. M C U'ya gelmesini çok bekliyorum.
Ya teknik olarak evet, evet güçleri var. Yani Doktor Doom'un güçleri yok değil de şimdi yani Beyonder'la teke tek atacak gücü yok. Ya Beyonder bir sonraki Thanos olmak zorunda bence. Ha, Beyonder demişim. Doktor Doom. Şey yaptım, yanlış söyledim. Böyle tek hikayelik olmamalı. Doktor Doom hatta iki yani iki phase'i kaplamalı. İki phase'den kastım. Hani Thanos bir phase'i kapattı ya teknik olarak. Hani bir, daha doğrusu birkaç phase'i kapattı. Birkaç phase'lik bir hikayeydi. Tan Doktor Doom bence bunun çarpı ikisi kadar olmalı. Hani böyle kısa falan olmamalı. Bayağı uzun olmalı yani. Ya çünkü Doktor Doom'la ilgili inanılmaz fazla şeyler var. Adam o kadar fazla şey yapıyor ki. M C U bence reset atmanla karakterin hikayesi bitti. Reset atmasına gerek yok abi. Yeni karakterler yapabilir. Ben de reset atmasına gerekiyordu diye düşünüyordum ama Guardians of the Galaxy gibi dünyanın en eski karakterlerini en çok sevilen karakterler yaparsan, yapabilecek güçleri varsa bu herifler her şeyi yapabilirler. Yani Guardians of the Galaxy normalde B tier, C tier bir çizgi romandır. Ve şu anda A tier'e çıktı. Aynı şekilde Iron Man. Iron Man A tier bir çizgi roman değildi. Yani bundan on beş sene önce Iron Man desem birçok kişinin çok da umurunda olmayacak bir karakterdi. Iron Man karakter, Iron Man şu anda Superman'le kapışabilecek ünlülükte bir karakter. Yani bunları yapabilen bir Marvel varsa her şeyi yapabilirler. Bence. Robert Downey Junior sayesinde. Ya orası öyle ama şeyde o zaman değil. Guardians of the Galaxy'de öyle değil. Yani yapılabilir. Yapılamaz değil demek ki yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Hani kesinlikle yapılabilir bence. Galactus'u kesinlikle Galactus kesinlikle gelecek bu arada M C U'ya. Gerçi evet, Jon Favreau neye? Asıl olay harbiden Jon Favreau'da abi. Adam her şeyi canlandırıyor. Adam ayaklı defibrillator gibi bir şey. Müthiş bir şey. Happy bu arada. Happy karakteri bilmiyorsanız. Ee, normalde Happy karakterini oynuyor ama adam direktör. Ee, yani bilmiyorsanız Jon Favreau'nun yaptığı şeyleri göstereceğim size. İlk Iron Man'i çeken adam. Ee, Mandalorian'ı yapan adam. Aslan Kral'ın e, tekrar çekimini yapan adam. The Jungle Book'u yapan adam. Bu Jungle Book'la beraber Disney'in bütün bu hani eski filmlerini gerçekçi grafikle tekrar geri dönme olayını başlatan herif bu herif yani.
Ee, onu geçtim, daha var bu arada. Daha var. Yani ee, yapıyor abim ya. A- abim yapıyor yani. Dur bir I M D B'sine bakalım. İnanılmaz bir herif bu ya. Ee, Ahsoka'nın da bu arada şeyi, executive producer'ı. Book of Boba Fett'in de. Dur bekle, başka ne var? Direktör. Direktör olduklarına bakalım. Ee, Elf filmi bu arada bilmiyorsanız şeydir. Yani adam her şeyi sıfırdan canlandırmak için yapılmış ya. Yani adam direkt şey yani. Bu herifi tutuyorlar. Her şeyi canlandırabiliyor. Yani bütün ölü serilerin hepsini canlandırıyor yani. Çok müthiş bir herif yani. Adamı tutuyorlar, işe alıyorlar. Herhangi böyle boktan bir projeyi veriyorlar. Herif o projeyi müthiş bir şey yapıyor. Ultron M C U'ya geri döner mi? Yani şöyle, spoiler olacak ama. Yani spoiler olacak değil. WandaVision'ı izlemeyenler için spoiler olabilecek. Hani benim bir teorim, WandaVision teorim bu. O yüzden konuşmak istemiyorum. Yani bu tamamen teori bu arada, benim şey değil hani kaynak götüm. Yani götümden sıkarak geliyorum. Bunun için de yani onun yorumunu yapmayacağım. Ya bayağı bildiğin sıkıyorum götümden. Öyle bir şey olmaması olasılığı çok daha fazla. yüzde doksan dokuz olmayacak da yüzde bir tutabilir yani hala.
Big lion pride, I ain't fucking with no loose cat. Burning like smoke, yeah, the fuck I ain't recoup that. Lost my other half, don't know where she gon' regroup at. But fuck it. Brand new shorty on my I shoot orgasms, had that coming out.
Yok, konuşmayalım. Konuşmayalım. Haftaya bitince konuşuruz abi.
Serena,
WandaVision haftaya bitiyor. Haftaya bitince konuşuruz.
Lena. Wow, wow, yeah. And she on
Regier çok teşekkür ederim altıncı için T R nasıl Disney Plus'tan Xbox veya P C'den? Yani ben bilmiyorum ama Utab'a sordum. Hatta bir sorayım. Şu anda bilgi geliyor. Utab diyor ki Android veya şeyiniz varsa, aha, evet. Aha. Android veya iPhone varsa orada Amerika veya herhangi bir yurt dışı hesabı açıp ona Amazon nokta com'dan kredi yüklersen onunla yapabiliyor musun? Öyle diyormuş.
who be and when you're ready, be. Baby, whisper all them wonders you was telling me. Came a long way from that Ami they was rolling soul flavors.
Hatta bir saniye. Aha. Aha.
Whip the joint like it kinda sexy like she knows she is.
PayPal'le de yapabiliyor musun? Yurt dışı PayPal'in varsa.
Only took a month, but she got back like where the groceries still. She don't need much like a baby's kid. Had me singing in the rain just like Ray J did. Uh.